Alo arkadaşlar, merhaba, nasılsınız, iyi misiniz? Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ee, Armed Heist oynayacağız. Şu an zaten ekranda görüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar ben böyle e, oyunu birkaç gün önce indirdim. Yani birazcık oynadım. Oyunu sevdim arkadaşlar. Sizler de indirip oynayabilirsiniz. Efsane bir oyun. Şöyle arkadaşlar sesimizi de açalım. Arkadaşlar kulaklıkla e, yapacağım bu sefer videoyu. Uhuhu, güzel bir silah. Tamam, aa, biz bunu istemiyoruz. Tamam. Şey geldi. Tamam, şunu kuşanalım abi. Efsane efsane bir silah. Tamam. Şimdi arkadaşlar başlıyoruz. O, sizler de videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve de bastım. Anana, burada ne yazıyor? Tamam. Şunu da alalım. Tamam abi. Tamam, elmasımız yetmesin zaten. Bana ne, Allah Allah. Lan. Ha, ha tabiiymiş lan. Şöyle. Evet, şöyle biz bir şuna bastık. Ekip bul diyoruz arkadaşlar. Yani güzel öyle bir özellik var ama yani oyun içi lobiden önce konuşabiliyorsunuz. Yani açılma lobisinden önce. Evet. Açılıyor arkadaşlar. Sizler de videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Lan sesimizi kapatacağız tabii oğlum. Hadi lan kaçış arabası neredesin? Lan. O ne lan? Lan motherfuck. Lan kaç kaç kaç. Lan niye kullanamıyorum? Dur abi vurma vurma bak teslim olmayacağım. Oğlum kaçmış. Lan şuradan gireceğiz. Oğlum buradan gireceğiz mi? Nereden çıkacağız? Hı. Oğlum burası sokak. Lan kaçışarım. Arkadaşlar öl öl öl. Lan ölün lan. Al topla lan mermiler lazım olur. Tamam. Kaç arabası bu arkadaşlar. Lan. Oğlum kapatmışlar burayı. Nereden gideceğiz? Lan hayır vurma vurma be. Hayır. Oğlum sıkıştım ben. Vurma be. Şarjörü değiştiriyorum daha. Dayı dur vurma vurma dayı vurma ve vurmayın. Üf. Kaç arabasına buradan mı gideceğiz? Tamam kardeşim soygunu başardık arkadaşlar. Evet güzel oynadık yalnız. Devam et. Evet arkadaşlar. Lan. Ay. Oğlum reklam çıkma be. Ama arkadaşlar oyun efsane. Onu size baştan söyleyeyim de. Reklamın ben. Bir git şuradan reklam. Biz seni istemeyiz.
Arkadaşlar ben bir facecam'imi açayım. Ne yap? Heh. Evet arkadaşlar. Şuradan böyle ayarlardayım. Sonra bilmem ne. Lan. <clears throat> Bir dakika arkadaşlar. Heh. Çek şu ayarları. Heh. Çektik arkadaşlar. Arkadaşlar facecam'ı açtım. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar. Yarın ilk videom Armed Heist olacaktır arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.